Burada sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda bir tane ikili trabzan, iki zincir, en son üç tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi ipimi tığıma doluyorum. Hemen alttaki boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan yaparak bu sırayı tamamlıyorum. Ardından üç zincir çekip örgümün diğer tarafını yapıyorum. Bir alt sıradaki modelimizin aynısını yapacağız. Bu sırada ipimi tığıma doluyorum. üç tane ikili trabzanı atlıyorum. Buradaki iki zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan, araya iki zincir, daha sonra üç tane ikili trabzan örüyorum. Burada bir fark var. Burada üç tane ikili trabzandan sonra yeni sıraya geçerken, yani yeni yere geçerken bir zincir çekiyoruz. Bir tane zincir çektim, ipimi tığıma doladım. Hemen alttaki iki zincirlik boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan, araya iki zincir, yine aynı boşluğun üzerine üç tane ikili trabzan örüyorum. Yeni yere geçerken bir zincir çekiyorum, ipimi tığıma doluyorum. Bu yeni yere iki zincirlik boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan, araya iki zincir ve aynı yere üç tane ikili trabzan örüyorum. Ardından bir zincir ve yine bir sonraki iki zincirlik boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Buradaki modellerin aynısını tekrar ederek sıra sonuna kadar da sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda bir tane ikili trabzan, üç, iki zincir, bir tane, üç tane ikili trabzan ördüm. Ardından ipimi tığıma doluyorum. Sıra sonundaki halkanın üzerine bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Ardından üç zincir çekiyorum. Tekrardan örgümün diğer tarafını çeviriyorum. Aynı modeli tekrar yapacağız. bir, iki, üç. üç sıra yaptık. dört, beş. Toplamda beş sıra yapacağız. Şimdi dördüncü sıraya başlıyoruz bu modelde yani. Bakın şu ikili trabzanlar grubundan sonra bir, iki, üç. Şimdi dördüncüyü yapacağız. Bir alt sırada ne yaptıysak aynı şekilde devam ediyoruz. Aynı şekilde başlıyoruz. üç zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. iki zincirlik boşluğa geliyorum. Bir tane ikili trabzan, iki zincir. Yine aynı boşluğun üzerine üç tane ikili trabzan örüyorum. Araya bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine iki zincirlik boşluğa geçiyorum. Bir sonraki oraya bir zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum, özür dilerim. Bir tane ikili trabzan, araya iki zincir, aynı boşluğun üzerine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Araya bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki iki zincirlik boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan, araya iki zincir, üç tane daha ikili trabzan yapıyorum aynı boşluğun üzerine. Modelimiz bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldiğimizde yine bir alt sırada sıra sonunu nasıl bitirdiysek o şekilde bitiriyor ve yeni bir sıraya başlıyoruz. Aynı burada nasıl başladıysam aynı şekilde yeni sıraya da başlıyorum. Bu modelden bir, iki, üç, dört. dört sıra yaptık. Toplamda beş sıra bu modelden yapıp gelelim. Eğer kafa karışıklığı yaşarsanız videoyu geriye sarıp son bitişi bir önceki sırada nasıl bitirdik ve yeni sıraya nasıl başladık o şekilde bakıp yapabilirsiniz. Aynı işlemleri tekrar ediyoruz. Hiçbir farklılık yok. Dediğim gibi bu üçlü grup modelinden bir, iki, üç, dört, dört sıra yaptık. Şu an dördüncü sıradayız. Toplamda beş sıra tamamlayıp
Burada istediğim sayıya gelene kadar ördüm. Şu üçlüleri saydığımda bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde beş sıra örüp hazırladım. En son burada bir tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzanımı ördüm. İpimi tığıma doluyorum. Sıra sonundaki son boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan yaparak bu sırayı tamamlıyorum. Ardından üç zincir çekip örgümün diğer tarafını çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Geliyorum buradaki yine iki zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan örüyorum. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Bakın üç zincir çektik. Ardından iki zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan, iki zincir, bir tane ikili trabzan, iki zincir, bir tane ikili trabzan, iki zincir, bir tane ikili trabzan ördük. Ardından bir zincir çekiyorum ve hemen bakın buradaki ara boşluk var ya, şu üç tane ikili trabzandan hemen önceki büyük boşluk, şu tığımla gösterdiğim nokta. Buraya bir zincir çekmiştim ya, buraya tığımı batırarak sık iğne yaparak sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. İki zincirlik boşluğa geliyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan. Tekrar iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan. Tekrar iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Şöyle. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Hemen önündeki büyük boşluğa sık iğne yaparak sabitliyorum. Bakın bu şekilde gözüküyor.
Yine bir tane daha birlikte yapalım. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. İki zincirlik boşluğa geliyorum. Bir tane ikili trabzan. Araya iki zincir. Aynı yere batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan. İki zincir. Aynı yere batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan. İki zincir. Aynı yere batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan. Ardından bir zincir çekiyorum. Hemen alttaki büyük boşluğa sık iğne yaparak sabitliyorum. Ardından bir zincir çekiyorum. Tekrardan yeni ikili tra-, yeni iki zincirlik olan yere bir tane ikili trabzan yaptım. Modelimiz bu şekilde. Burada yapmış olduğumuz işlemleri aynen tekrar ederek sıra sonuna kadar. Burada sıra sonuna kadar geldim. Tamamladım. Bu son sıramızda artık bu kısımları örüp hazırladık. Şimdi şu kenar kısmını öreceğiz. Burada en son iki zincirin üzerine bu şekilde ikili trabzanlarımı örüp hazırladıktan sonra ipimi tığıma doluyorum. Sıra sonundaki son boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan örüyorum. Ardından bir zincir çekiyorum ve hemen önümdeki boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine önümdeki boşluğa bir tane ikili trabzan, aynı yere ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya bir sık iğne yapıyorum ve aynı boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki. Ardından bir sonraki sıraya geliyorum. Bakın ikili trabzanın olduğu. Hemen şu araya batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Ardından aynı yere iki tane ikili trabzan örüyorum. Bir, iki. Bakın şöyle. İki, iki tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir sonraki sıraya geçiyorum. Sık iğne yapıyorum ve ardından aynı yere iki tane ikili trabzan örüyorum. Bir, iki. Ardından bir sonraki sıraya geliyorum. Sık iğne yapıyorum. Ardından aynı yere iki tane ikili trabzan örüyorum. Bir, iki. Bir sonraki sıraya geliyorum. Oraya da aynı. Önce bir tane sık iğne, ardından iki tane ikili trabzan. Bütün kenarı bu şekilde yapıyorum. Şuraya gelene kadar. Bir sonraki sıraya geliyorum. Sık iğne, ardından iki tane ikili trabzan. Bir sonraki sıraya geliyorum. Sık iğne, ardından iki tane ikili trabzan. Bir sonraki sıraya geliyorum. Sık iğne, ardından iki tane ikili trabzan. Daha sonra halkanın olduğu yere geliyorum. Halkanın olduğu yere halkanın içerisinde sık iğneler yapacağım. Ama hemen ondan önce şurada bakın, ilk ikili trabzanın tam tepe noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın bu kenarı bu şekilde örüp hazırladık. Böyle daha güzel, muntazam bir kenar oldu. Şöyle.
Devam ediyorum örmeye. Bu halkanın üzerine sık iğneler yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğne yaptım. Ardından hemen bakın burada ikili trabzanlar var. Bu ikili trabzanların her birinin altına birer tane sık iğne yapacağım. Geliyorum hemen altına bir sık iğne, şöyle altlarına birer sık iğne yapıyoruz. Bakın şöyle gözüküyor. Şimdi böyle, böyle sık iğneler yaparak bütün etrafını dolanıyorum. Bu kısma geliyorum. Bu kısımda da yine buraya da sık iğne yapıyorum. Şurayı koparacağım. Yani şurayı şöyle makasla keseceğim. Araya gizleyeceğim. Sonra bu kenara da şu kenarda yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Burada yaptığımız işlem var ya. Şöyle göstereyim. Bu kenarda yaptığımız işlem var ya, aynısını burada da yapacağız. Yani bir sık iğne, iki tane ikili trabzan, sonra diğerine geçiyorum. Bir sık iğne, iki tane ikili trabzan. Buradan geleceğim. Buraya aynısını yapacağım ve burada artık ipimi koparacağım. Buraya kadar.
Burada şu zincirin olduğu noktayı göstereceğim demiştim. Nasıl kesildiğini. Şöyle üç dört zincir geriden makas yardımıyla kesiyorum. Sonra şu iplerini çektiriyorum. Sonra şöyle çekiyorum. Şu kalanı da örerken şu araya gizleyeceğim. Eğer örgüde yeniyseniz bu kısımlar kafa karışıklığına neden olabilir. O yüzden şöyle göstermek istedim. Burası köşe olduğu için aynı yere ikinci kez batıyorum. Yani aynı yere iki tane sık iğne yaptım. Sonra şu trabzanın hemen kenarına bir tane sık iğne, iki tane ikili trabzan örüyorum. Bir, iki ve bunu da örerken araya gizliyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğne, iki tane ikili trabzan. Şimdi bu şekilde diğer kenarda yaptığımın aynısını yapıyorum. En son şu kısımda bitiriyorum. Sonrasında ipimi makas yardımıyla kesiyorum. Fazla ipleri aralara gizliyorum. Yakamı tamamlamış olacağım. Sonrasında püskül yapımına yakayı tamamladım.
Şimdi geçebiliriz.
Şöyle bir tane de püskül yaptım. Uzunluğunu ayarlamak için. Şimdi birlikte önce püskülü yapalım. Bu uzunluk size kalmış. Yani uzunluğunu nasıl isterseniz. Ben şöyle bir defterden yardım alıyorum. Büyük boy bir defter. A dört büyüklüğünde. Şöyle yine de ölçüsüne bakalım, yaklaşık otuz bir santim uzunluğunda. Bu e, defter uzunluğunda denedim. Yetti benim için. Biraz püskülleri uzun seviyorum ben. Şimdi bunun boyunda
Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane böyle doladım. Doladıktan sonra bunu çıkarıyorum. Şöyle çıkardıktan sonra şöyle buradan keseceğim. Ortadan. Ortadan kestim. İpimi çıkardım. Ortadan kestim. Daha sonra şöyle ortayı buldum. Şunu şöyle alayım. Ortayı buldum. Şunu düzeltelim. Şöyle hepsini eşitledim. Tam ortayı böyle ayarladıktan sonra geliyorum yakama. Şuradan gösterelim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, dört tane ikili trabzan var. Ortalarına yapacağım. Birinci ve ikincisinin ortasına tığımı batırıyorum. Sonra ipimi alıyorum. Batırdığım yerden şöyle çıkarıyorum. Hepsini almam lazım. Şöyle tekrar batıralım. Batırdığım yerden çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra parmağım yardımıyla şöyle bir halka oluşturdum. Halkanın içerisinden şu şekilde geçiriyorum. Sıkılıyorum. Elimle düzenlemeler yapıyorum ve bu şekilde geçirmiş oldum. Şimdi yine aynı şekilde hazırlayalım. Birlikte ikinciyi hazırladım ipimi.
İkinci.
İkinciyi de geliyorum. Bakın burada bir, iki, ikinci ve üçüncü arasındaki boşluğa tığımı batırarak buraya diğerini yapacağım. Ama ben önce e, şuraya yapacağım. Sıklık derecesine göre diğerini yapacağım. Çünkü bunu gerçekten bayağı bir yoğun seçtim. Bu hani isterseniz her bir deliğe burada yapabilirsiniz. İsterseniz de birini boş bırakıp diğerini e, püskülü takabilirsiniz. Ben şimdi şura, bu arayı boş bırakacağım. Hemen yanındakine takacağım. Dediğim gibi bunun sebebi de bu püskülü başta altı kere doladım. Hani ipim de kalın ya, bayağı yoğun gözüküyor. Eğer bakacağım bittiğinde gözüme az gerek gelirse şu araya da püskül yapacağım, takacağım. Ama şimdi bu her bir dairesel yaprak ya. Şimdi her bir bu dairesel yaprağa iki tane, şurada olduğu gibi iki tane böyle püskül takacağım. Ee, yaptıktan sonra bir prova edeceğim kendime. Eğer azsa şu araya da takarım bir tane daha.
Şu ortaya. O zaman her bir daireye üç tane yapmış olurum. Şu an iki tane. bir, iki, üç. üç tane takma hakkım var. Şu an iki tane taktım. Yoğunluğa göre üçüncüyü de ayarladım.
Şimdi bir tane daha hazırladım. Hemen orta noktayı buluyorum. Diğer yaprağa geçiyorum. Birinci ve ikincinin arasına tığımı batırıyorum. Şöyle çıkardım. Halkanın içerisinden geçiriyorum. Çekiştiriyorum, düzeltiyorum. Sanırım bu yoğunluk yetecek benim için. Sonra diğerini de şuraya yapacağım. Bakın. Şöyle arada bir tane boşluk kalıyor. Buraya yapacağım. Her bir yaprağı şurada olduğu gibi ikişer tane yaparım diye düşünüyorum. Bunu tamamladıktan sonra yakamız tamamlanmış oluyor. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Püskülleri yapacağız. Buraya, şuraya bir inci, yani bir düğme dikip bu şekilde ilikleyip de kullanabilirsiniz. Ben e, buraya şey yapacağım. Ayrıyetten zincir çekeceğim. Böyle zincir hazırlayacağım. Yaklaşık bir otuz santim ya da on beş santim uzunluğunda e, e, zincir çekeceğim. Zincirle böyle fiyonk yapacağım. Öyle kullanmayı düşünüyorum. E, hani herhangi bir detay kullanmayacağım, düğme vesaire. Bu şekilde oldu. Bunların hepsini tamamlayıp
Son hali bu şekilde. Ben bu kısımlara şöyle zincir çekerek fiyonk yaptım. Kendim seyyar bağladım. Buraya dilerseniz bir e, inci de dikebilirsiniz. Düğme de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kendi ipimden fiyonklar yapmayı tercih ettim. Püsküllerimi taktım. Bu püsküllerin sıklığını arttırabilirsiniz. Tabii elinizde o zaman daha fazla ip bulundurmanız gerekiyor. Kalınlığını da yine kendiniz ayarlayabilirsiniz. Daha fazla yapabilirsiniz. Tamamen sizlerin zevkine kalmış. Benim örmüş olduğumun yakamın son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir ve video faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.